Okuldan gelme meslek lisesi mezunuyum. Buraya da iş için buradayım. 13 yıldır da sanayide çalışıyorum. Bu mesleği erkek arkadaşlarımla beraber devam ettiriyorum. Burayı doğasını beğendim. Tatil amaçlı gelmiştim. Doğasını beğendim.
Sonuçta bir mesleğim var. Kalmayı düşündüm ve kaldım böylelikle. Burada da iş buldum, çalışıyorum. Gezmek için geldim. Arkadaşlarım vasıtasıyla da burada da tanıdıklarımız vardı. Öylelikle kaldım burada. Sonuçta kadın her işi yapabilecek güce sahip. Bence kadınlarımız bu işe öneririm, gelsinler, yapabilirler. Evde oturmakla olmuyor hiçbir şey. Gelip çalışabilirler. Yani yapamayacağım diye bir iş yok. Herkes yapabilir. İçinden gelsin yeter ki. Kez sonuçta bu işi erkekler yapabiliyor diye düşünüyorlar. Sonuçta bana bir fırsat tanındı. Ben de geldim, burada beraber ekmeğimizin peşindeyiz. Sağ olsun arkadaşlar da iyi, çalışma arkadaşlarım iyi, iş veren çok iyi. Her konuda her şeyimize yardımcı oluyorlar. Soba, korkuluk, kapı, yani her şey, demir üzerine her şey imal ediliyor burada. Yapıyoruz. Kesim, büküm, kaynak, her iş var. Her işi yapabiliyoruz. Çalışabilirler. Yani ben onlara bir örnek olabilirim. Beni örnek alıp bu işe yapabilirler. Bu iş değil, hangi iş olursa olsun her işi bayanlarımız yapabilir. Kadın erkek ayırdımı yapmadan, nasıl ki erkekler aşçılık yapabiliyorsa kadınlar da niye demircilik yapamasın? Yapabiliriz, her işi yapabiliriz biz. Yeter ki içimizden gelsin. İşini severek yaptıktan sonra hiçbir zorluğu olmuyor işin.
Yok, yanımızda olmadı maalesef. Yeni, yaklaşık olarak 4 yıldır beraberiz. Bilgim olmasına rağmen yanımızda yoktu. 4